Gençler, bizim hayatımızda zarafet olmalı, saygı olmalı, sevgi olmalı ve birbirimizin kişilik haklarına karşı mutlaka duruşumuz son derece düzenli olmalı.
Gebze Kaymakamı Mustafa Güler ve Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz bayrak törenine katıldı. Köşklüçeşme Mahallesi'nde bulunan İlyas Bey Ortaokulu'nda düzenlenen törene katılan Kaymakam Güler ve Başkan Büyükgöz okul yöneticileri tarafından karşılandı.
Bir idealiniz olsun. Kendiniz için, aileniz için, ülkeniz için. Bakın aşağıda size demiştim.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından öğrencilerle birlikte sınıflara geçen Kaymakam Güler ve Başkan Büyükgöz çocuklarla bir süre ders hakkında sohbet etti.
O zaman bize söylenmesini istemediğimiz bir kelimeyle başkasına hitap etmemeliyiz. Bize söylenmesini istemediğimiz bir davranışla, yapılmasını istemediğimiz davranışla başkasına muamele etmemeliyiz.